Fermente gıdalar nelerdir? Fermente gıdalar özellikle bildiğimiz turşu, çeşitli sebzelerden yapılan turşular fermente gıdalardır. Bunun dışında boza, tarhana, şalgam, şıra, kefir, yoğurt, peynir, çeşitli probiyotikli yoğurtlar ve hatta fermente etler, tuzlanmış, kurutulmuş fermente et ürünlerini söyleyebiliriz. Her fermente gıda probiyotik gıda değildir. Probiyotik gıda olabilmesi için gramında en az on üzeri altı koloni bakteri olabilmesi gerekir. Bu nedenle her fermente gıda probiyotik gıda olmadığından dolayı özellikle probiyotik gıda içeren ürünler özel yöntemlerle hazırlanır ve bunlar soğuk zincirlerde muhafaza edilir.